Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Piyasa analiz videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Bitcoin tekrardan düşüşe geçti. Özellikle 15 Ağustos yani 3 gün önceden beri maalesef kuvvetli düşüşler, hacimli düşüşler gerçekleştiriyor. Bu videoda nereye kadar ilerleyebilir, ne olursa nasıl sıkıntıya gireriz, ne olursa rahatlarız, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle 22.300 dolar civarlarında seyretmekte. 23.800'ün veya 23.700 doların kırılmış olduğunu buradan görebiliyoruz ve özellikle buradaki turuncu çizginin kırılmış olması çok ciddi sıkıntılara soktu piyasayı. Fakat burada şu an 200 günlük üstel hareketli ortalama desteğimiz var. Şayet burası kırılırsa artık short pozisyonlar aranabilir arkadaşlar. Saat 9'u 6 geçiyor. Hemen hemen 10 gibi kanalda olur. Bu video hemen izliyorsanız şayet 11 yani 4 saatlik kapanış buradaki mavi çizginin altında olursa en azından 22.600-22.300 arasına kadar bir gerileme beklenir. Bu yüzden lütfen buradaki mavi çizgi yani 200 günlük hareket, üstel hareketli ortalamanın kırılıp kırılmamasına dikkat edin. Şu konumlar artık direnç konumunda, şu çizgiler artık direnç konumunda. Şimdi buranın kırılımı durumu da dediğim gibi 22.300 ve 22.640 dolar civarında bir adet destek alanımız var. Artık buranın kırılımı 20.500 dolar, 20.700 dolar civarlarına getirtir. Ama açık konuşayım, buranın kırılacağını çok fazla düşünmüyorum. Buranın kırılması durumunda artık spot'tan da tabii buranın altında artık günlük kapanış beklerim. Buranın altında günlük kapanış gerçekleşirse artık spot'tan da kârda olduklarımı çekerim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim tekrardan. Çünkü buralardan toplamak için, yani altcoin'de Bitcoin'le beraber hareket ettiği için hani Bitcoin'le beraber hareket eden birimlerden minimal minimal alımlar gerçekleştirmeye devam ederim. Kârda olduklarımdan çıkarım ama tekrardan söylüyorum. Çünkü bu sancılı dönemi çok fazla uzun süreceğini düşünmüyorum açıkçası. Şimdi pozitif senaryoda ise öncelikle 23.700'ün üzerine kendisini atması gerekiyor. Şu an gerçek anlamda en çok istediğimiz durum bu. Oradan sonra 24.250 geliyor ama ondan önce de yani 23.700 ve 24.250 arasında bir adet yükselen trendimiz var bizim buradaki turuncu çizgi. Oranın da üzerine kendisini atmasını istiyoruz ve turuncu çizgi üzerine atarsa kısa, kısa orta ve orta vadede rahatlayabiliriz diyebiliriz arkadaşlar. 24.250'den sonra ise 24.600 ve 25.000 arasında bir direnç alanımız var. Zaten buranın aşılımından sonra 26 ve 28.000 sırasıyla hedefleri olacak. 26.782 direnç noktası ama hedef olarak değerlendirmem. Ya 26.000'i bekleyin ya 28.000'i bekleyin arkadaşlar.
Olabildiğince hızlı konuşmaya çalıştım. Çünkü video olabildiğince kısa kesip hemen atmak istiyorum. Şimdi burada şöyle bir olay da var. Stokastik RSI tekrardan maalesef olumsuz düşüşlerde. Burada görmüş olduğunuz gibi mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarıdan aşağı kesmesi durumunda hep düşüş geldi. Tabi bu genelde 80 ve 80'in üstünde ve 20'nin altında daha geçerli kılınıyor. Bu noktalar ve bu noktalarda geçerli kılınıyor ama hani bu noktalarda çalışma tutarlılığının ciddi oranda yüksek olduğunu görüyoruz. Süper Trend 4 saatlikte yeşil yakmış durumda. Tabi 12 ayarda bu ama çok fazla değişken olmayacak zaten. 13 ayarda da düşmüş olduğunu görüyoruz. Değerli kripto cenneti izleyenleri, Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Özetle buradaki mavi çizgi ilk önemli desteğimiz, sonra 22.300 sonraki önemli desteğimiz. Buranın kırılımı artık kısa vadede ayıyı getirir arkadaşlar. Pozitif senaryoda ise buradaki turuncu çizginin önemli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Bitcoin dominans yüzdesine baktığımızda buraya kadar bir gerileme olacağını söylemiştim ve buradan itibaren artık bir yükselme olacağını söylemiştim. Şimdi buranın altına düşüşü devam ettiriyor gibi gözüküyor ama 40.31'in açıkçası şöyle göstergeleri kaldırmak istiyorum. 40.31'in de açıkçası yani %40.31'in de çok fazla aşılacağını düşünmüyorum. Kırılacağını düşünmüyorum. Buraya kadar gelmesi Bitcoin'le beraber çok sıkıntıya girmeyecektir. Ama artık buranın altına Bitcoin fiyatlandırması da doğru oranda düşerse ciddi sıkıntıya girebiliriz değerli izleyenler. Burada 40.31'den sonra yukarı doğru Bitcoin fiyatlandırmasıyla hareket ederse de herhangi bir sıkıntı gözükmemekte. Ama burada dominans yüzdesinde düşmesi en azından umut vaat ettiğini söyleyebilirim. Çok fazla uzatmadan buradan Total 2 endeks grafiğine gelmek istiyorum. Aynı şekilde burada da maalesef şöyle göstergeleri kaldırmak istiyorum. Burada da turuncu çizginin altına bir kırılım olduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle pozitif senaryoda Total 2'de beklememiz gereken nokta turuncu çizgi. Maalesef 653 ve 675 milyon dolarda artık direnç konumunda bizler için. 637 milyonun kırılması da maalesef 600 milyonları getirir. Negatif senaryoda 637 milyonun kırılmaması Total 2'de çok önemli. Özetle pozitif senaryoda turuncu çizgi, negatif senaryoda 637 milyon çok önemli bizler için. USDT dominansına baktığımızda burada hemen bir trend çizmek istiyorum.
4 saatlik grafikteyim. Burada şöylemesine bir düşüş trendinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sadece burada dominans yüzdesi olarak burayı aşmamasını istiyoruz. Tabii şunu birazcık daha şöyle aşağıda çekeceğim. Daha tutarlı bir görünüm olacaktır diye düşünüyorum. Dominans yüzdesi ne kadar artarsa o kadar düşüş gerçekleşir. Çünkü USDT dominansının, USDT dominans yüzdesinin artması USDT'lerin piyasada arttığı anlamına gelir. Bu ne demek? Tabii ki artık birimler bozdurulup kullanıcıların USDT'ye geçtiğini, yani nakite döndüğünü gösterir. Dominansın artması ve nakite geçmesi tabii ki birimlerin düşüşünü getiriyor. Burada önemli noktamız şuradaki turuncu çizginin aşılmaması olacak ve burada bir destek konumumuz var bizlerin. Şurada bir adet direnç noktamız var. Pozitif senaryoda ise öncelikle %5.96'nın kırılmasını bekleyeceğiz değerli izleyenler. Bitcoin dominansında, özür diliyorum. Bitcoin'de tekrardan bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Şunları kapatalım. Bu arada merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa Telegram, Discord veya Twitter'dan bana sorabilirsiniz. Ichimoku'nun hala yeşil olduğunu görebiliyoruz burada. Ichimoku bulutunun hala yeşil olduğunu görüyoruz. Bu kuvvetli bir düşüşün olmayacağını en azından şu anlık gösteriyor bizlere ve bu indikatöre göre de 23.065 civarında bir destek noktasının olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra zaten 22.800 geliyor. Ama ben 22.800'den daha çok 22.300 ve 22.638 dolar arasındaki desteği kuvvetli buluyorum. Bu nedenle 22.800'den ziyade burayı kullanmayı tercih edebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ama bu indikatörde 22.800'de olduğunu gösteriyor. Ama bunu açmamın sebebi öncelikle Ichimoku'nun hala yeşil olduğu ve tabii ki 23.065 dolarda da bir adet destek noktasının olduğunu söylemek değerli izleyenler. Bugünlük piyasa analiz videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı, videonun içeriğini ve çizdiğim grafiği beğendiyseniz, ki eksiksiz bir grafik görüyorsunuz karşınızda, lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın ve tabii ki pozitif yorumlarınızı da alırım. Ek olarak da açıklama ve sabitlenen yorum kısmından da sosyal medya platformlarıma erişebilirsiniz. Kripto Cenneti ailesine de sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım herkes sağlıklıdır. Görüşmek üzere.